Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün size kurslar ve hizmet içi eğitimlerden bahsedeceğim. Yani bu defa bizim almamız mümkün olan kurslara gireceğiz arkadaşlar biraz. Eşim de almıştı daha önce, ben de almıştım daha önce. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar birincisi, tabii ki en önemlisi MEBBİS'te var olan hizmet içi eğitim olarak bizim alabileceğimiz kurslar. Şimdi arkadaşlar MEBBİS'teki var olan hizmet içi eğitimler bizim o sol taraftaki butonlarda yer alıyor. Oradan girip içerisinde artık siz kendiniz uzaktan eğitim, mahalli olanlar, yani sizin bulunduğunuz ilde olanlar veya başka illerde olanlar istediğinize başvuru yapabiliyorsunuz. Tabii ki
Gayet de güzel oluyor arkadaşlar. Ben kendim gittim. Yalova'daydı. Yani ortam olarak da çok güzeldi. Eğer ki evliyseniz eşinizi de alabiliyorsunuz. Yani kendiniz ücretsiz kalırken eşinize ufak bir miktar ödeyerek de kalabiliyorsunuz.
Tabii yani orada halk eğitimle falan da yan yana oluyor zaten veya işte milli eğitimin bu kalacak yerleri oluyor.
Hı hı.
Ücretli olarak kalabiliyorlar.
Benim öğretmen evindeydi mesela benim kaldığım yer. Öğretmen evinin bir odasında kalmıştık. Havuzlu falandı yani öğretmen evi ama havuzlu.
Evet. Ben de Mersin'e gitmiştim.
<laughs>
Sözünü kesiyorum. Kusura bakma bu arada. Mersin'de gitmiştim ben de fizik eğitici eğitimi kursuna.
Ne demek?
Orada mesela bizim de kaldığımız yer o şekildeydi. Yanında öğretmen evi vardı. Yine dediğin gibi eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla gelenler vardı. Yani ne oluyor? Eğitime kabul edilenler eşimin dediği gibi ücretsiz olarak kalıyor.
Hı hı.
Hatta ve hatta şunları söyleyeyim size. Yevmiye alıyorsunuz arkadaşlar geldiğiniz gün başına. Ayrıca yemek paranızı alıyorsunuz. Yani orada yerseniz tabii ki almıyorsunuz paranızı da. Hani dışarı gidenler, eşiyle beraber kalanlar mesela gidiyordular. Akşam yemeği ücretini alıyor mesela.
Biz yolluk da aldık.
Yolluk da alıyorsunuz. Yani siz oraya görevli gitmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca ne oluyor avantajı? Tabii ki orada çok güzel bir eğitim alıyorsunuz. Bak kesinlikle çok yararlı oldu. Yani orada ben akıllı tahtayla tabletin koordineli nasıl kullanılacağını öğrendim mesela. Müthiş bir şey yani gerçekten. Neyse yani gerçekten yararlı bir haftalık genelde hani bir kurs oluyor ve orada hani her şeyi uygun bir şekilde yapılıyor arkadaşlar. Çok güzel kurslar var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tabii ki MEBBİS'te sadece yüz yüze eğitimler mi var?
Hayır, bunlar haricinde uzaktan eğitimler de var arkadaşlar.
Hayır. Evet, uzaktan eğitimlerimiz de var. Yani bunlar da işte şu anda mesela özellikle mobil programlama kursları var. İşte bilgisayar programlama kursları var. Veya işte proje danışmanlığı, nesnelerin interneti, müze eğitimi gibi pek çok kurslar var. Ben de aldım mesela işte Fatih Projesi ağ altyapısı <laughs> semi eğitimi almıştım.
<laughs>
İşte ne bileyim proje danışmanlığını ben de aldım. İşte bunun yanında pek çok kurslar ben de aldım. Nesnelerin internetini aldım mesela gibi. Yani ilgi duyduğunuz, illaki hani sizin mesela ben fizik öğretmeniyim, illaki fiziğin üstü olan bir kursa gitmek zorunda değilim yani. Uzaktan eğitim olarak bunları alıp sisteme de işletme imkanınız var.
Evet arkadaşlar, bir de bu kurslara başvurabilmek için önce MEBBİS'ten işlem yapıyorsunuz, işte kabul ediyorum falan diye. Daha sonra müdüre söylüyorsunuz. Müdür beyin de onayı ya da müdüre hanımın da onayı gerekiyor arkadaşlar.
Daha sonrasında katılabiliyorsunuz. Onlar onay vermeden katılamıyorsunuz bu seminerlere.
Evet, daha sonra da adım adım yine ilçe milli eğitim, il milli eğitim ve en son işte onayları alıp hani 4-5 tane onay oluyor arkadaşlar. Yani özellikle tatil zamanlarında olan kurslarda bu onayda sıkıntı çıkmıyor zaten. Sene içinde olanlarda
Ama sene içerisinde olanlarda birazcık hani bazı okullarda olabiliyor sorun.
evet sıkıntı olabiliyor. Zaten çok da bölmek hani uygun değil yani bizce de. Hani çok abartmadan tabii ki kendinizi bu şekilde geliştirmenizde çok fayda var. Zaten bunu Milli Eğitim veriyor arkadaşlar size. Yani hani kötü bir durum yok dolayısıyla. Bu şekilde arkadaşlar. İkincisi, bugün bir arkadaşımız sordu bunu. EBA kursları. EBA kurslarında mesela ne var hocam? Müze eğitimi kursu var mesela. Biz aldık bunu ikimiz de.
Evet.
Yani işte müzelerin faydaları, burada nasıl eğitimle birleştirilebileceği vesaire vesaire tarzı bir eğitimdi.
EBA Akademik Destek Programı vardı, onu da almıştık bu süreçte.
Hı hı. Evet, onu da bu sene aldık.
Evet, hatta bu akademik destek programında arkadaşlar EBA'yı daha güzel nasıl kullanabiliriz, daha faydalı nasıl kullanabiliriz bundan bahsediyordu ve bence çok da güzel bir eğitimdi.
Evet. Gerçekten müthiş bir sistem yapmışlar EBA'da arkadaşlar. Yani çocuklar dershaneye gitmeden resmen devletin uzaktan eğitimde bir dershanesi olmuş yani. Ama tabii ki EBA'daki hani bize yönelik olan bu mesleki gelişim kursları tabii ki biraz daha kısıtlı arkadaşlar. Hani MEBBİS'teki gibi değil. MEBBİS gerçekten çok muhteşem. Bu arada bunlara tabii ki artık siz atandığınız için siz giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. MEBBİS şifrenizi isteyin. Daha sonra artık E-Devlet şifrenizle de giriş yapabilirsiniz tabii ki arkadaşlar.
Her türlü faydalanabilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Ama mutlaka MEBBİS şifrenizi almanız gerekiyor.
Evet.
MEBBİS'ten de başvurularınızı yapabilirsiniz. Hatta başvurmak istemeseniz bile bir girip inceleyebilirsiniz. İşte hangi kurslar var, bana hangi kurslar hitap ediyor diye.
Evet.
Mutlaka size uygun kurslar çıkacaktır.
Hatta öneri bile verebiliyorsunuz yani. Şu anlamda kurs olabilir, bu anlamda kurs olabilir diye öneriler verebiliyorsunuz. Orada e-sertifikanız bile var arkadaşlar. <laughs> Yani tabii ki somut bir sertifika veriliyor size ama orada online bir sertifikanız bile oluyor yani. Dolayısıyla güzel arkadaşlar. TÜBİTAK'ın kurs, çalıştay ve kongreleri oluyor arkadaşlar. Buna sen hiç gittin mi?
Yok, ben hiç gitmedim.
Ben gittim tabii ki arkadaşlar. <laughs> Ne zaman gittim?
<laughs>
Muş'tayken mesela Erzurum'da işte yazarlık, editörlük kursu vardı mesela. İşte bu bilimsel hani makaleler vesaire nasıl yazılır buna dair bir kurs vardı. Yani çalıştay, kongre gibi bir şey vardı. Belgede vermiştiler. Mesela böyle şeyler oluyor. İşte katılım gerçekleştirmiştik işte başvuruyla. Başka nereye gittim? TÜBİTAK'ın 4004, 4005 gibi programları var arkadaşlar. Bunlardan ayrıca bahsedeceğim size. Anlatacağım tek tek. Bunlara tabii ki nasıl yapıldığını anlatacağım size bu programların nasıl yazıldığını. Hani güzel olacak yani. Bunlara katılımcı olarak da katıldım ben. Isparta'da yine üniversitede yapılan bu 4004-4005 tipi bir eğitim vardı. Astronomi eğitimi. Bir hafta burada kalıp mesela astronomi konusunda astronomi öğretmenleri eğitimi tarzında bir eğitimdi. Çok yüksek hocalardan, yani bu işin duayenlerinden eğitim almıştık mesela. TÜBİTAK tamamen karşılıyor bunu da. Yine işte yolluğunuz, kalmanız, her şeyinizi karşılıyor. Muhteşem yani. Bunları da Şu siteden takip edebilirsiniz. Yani bizimle hiçbir alakası yok bu sitenin bu arada. Çok sevdiğim bir site sadece. Bilimsenliği.com. Bilimsenliği.com arkadaşlar. Bu siteyi ben çok severim ve takip ederim. Siz de takip edebilirsiniz. Ayrıca uzaktan eğitimleri var şu anda. Yani nasıl eğitimler? Yine dediğim gibi işte bu destek verdiği programları tanıtıyor arkadaşlar TÜBİTAK. Hani kendi YouTube sayfalarında bu tip seminerlerini bulabilirsiniz şu anda. Tabii ki bu sertifikalı değil. Hani bu son söylediğim şey. Ama diğer gittiğiniz işte o 4004, 4005 gibi eğitimler, işte astronomi eğitimi gibi eğitimler sertifikalıdır, ücretsizdir arkadaşlar. Şu ana kadar bahsettiğimiz bu 3 yapılan eğitim tarzı da hepsi ücretsiz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Hatta yevmiye alıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, hatta ama o MEBBİS'te falan var. Bu TÜBİTAK'ta yövmiye olayı yok. Bunu söyleyeyim yani.
Hı hı.
TÜBİTAK çünkü ayrı bir kurum. Ama kabul aldığınız zaman Milli Eğitim buna da genelde izin veriyor. Ama ben gittiğim seminer zamanıydı bir tanesi. Bir tanesi de tatildeydi yine. Yani özellikle tatillerde hem daha iyi oluyor. Yani farklı bir il görüyorsunuz. Hem de kendinizi eğitmiş oluyorsunuz. İyi oluyor yani arkadaşlar. Bir diğeri halk eğitimler, BUSMEK, İSMEK gibi kurslar arkadaşlar. Bunlar ne? Arkadaşlar ben bu halk eğitim kurslarına çok fazla katıldım. Devletimizden Allah razı olsun valla. Ben yani ne gibi kurslara katıldım? Mesela şuraya not almıştım. İşaret dili, keman, girişimcilik, gitar, fotoğrafçılık, İngilizce, Photoshop, bilgisayar donanımı. Bunların hepsine ben halk eğitimlerde katıldım arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştim.
Hatta hala faydasını görüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arada Photoshop falan yapıyoruz evde kendi kendimize, bazı resimlerimize falan.
Evet, biliyorsunuz ki eşime evlenme teklif ederken de keman çalarak etmiştim.
<laughs>
Gıy gıy gıy. <laughs> Bunların hepsini mesela hem de arkadaşlar bunları ben
Hem de bazı nişanlarda falan fotoğrafçılık kursunun fotoğraflarından faydalandık arkadaşlar.
evet.
Fotoğraf makinemizde biz fotoğraflarını çektik.
Fotoğraf sergisi de açmıştım ben, biliyor musun? Neyse, bunu da alt yazı olarak söyleyeyim. <laughs> Bunları hem de arkadaşlar ben Muş'tayken aldım.
<laughs>
Yani arkadaşlar gittiğiniz yerlerde halk eğitim merkezleri olacak ve çok müthiş insanlar var oralarda. Çok müthiş kurslar düzenliyorlar. Ondan önce şu anda bulunduğunuz illerde de var halk eğitimler. Eşimin kardeşi mesela bu hafta ne kursuna başladı?
Evet. İngilizce kursuna başladı arkadaşlar. Daha öncesinde işte bilgisayar kursuna falan da gitti.
Hı.
Yani çok güzel faydalanıyor. İşte şu anda işletme okuduğu için oradaki başka bölümleri falan da gidiyor. Muhasebe bölümünün de kursları oluyor.
Evet, e-bordro vardı.
Evet.
Yani bunun gibi hani çok çeşitli kursları alabiliyorsunuz halk eğitimden. Şu anda yüz yüze eğitimlerde başladı halk eğitimde zaten. Hani zaten o kadar aşırı bir yoğunluk da yok şu anda pandemiden dolayı biliyorsunuz. Hani gitmenizde fayda var. Kendinizi istediğiniz alanda geliştirmenizde fayda var arkadaşlar. Yani ben böyle zaman zaman faydalarını gördüm. Hocam ne faydası var diyorsanız kendinizi geliştirmek arkadaşlar. Ben eğitim hastası bir insanım yani gelişim hastasıyım. Hani seviyorum bunları. Yani tabii ki Egzersiz açma anlamında da bazılarının faydasını görürsünüz. Çünkü egzersizler belirli alanlarda açılabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden her alanda açamıyorsunuz. Mesela akıl oyunları sertifikası alsanız da egzersizini açamazsınız. Niye? Çünkü yönetmelikte yok arkadaşlar.
Ama satranç eğitimi alırsanız egzersizini açabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Mesela bu diğer bahsettiklerim neydi? BUSMEK, İSMEK gibi şeyler. Bunlar da bulunduğunuz ildeki belediyelerin halk eğitim tarzında yapmış olduğu kurslar arkadaşlar. Yine eşimin kardeşi bunlara çok çok gitti.
<laughs>
Bir başka tarzından bahsedelim. Üniversitelerin uzaktan eğitim kursları var arkadaşlar. Yani mesela bu konuda en etkin olan Sakarya Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, bunlar bu konuda müthişler. Gerçekten çok çeşitli ve çok etkili kursları var. Biz mesela bu az önce eşimin bahsettiği satranç eğitimini hangi üniversiteden aldık?
Sakarya Üniversitesi'nden aldık arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Hem kenarda bulunmuş olur, hem faydalı olur sizin açınızdan, hem de egzersiz de açabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Hem madden hem manen faydalanmış olabilirsiniz arkadaşlar.
Hem bir devlet kurumundan almış oluyorsunuz hem de uzaktan eğitimle almış oluyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok etkili. Ama bu bahsettiğimiz üniversitelerin uzaktan eğitimleri ücretlidir. Bunu da söyleyeyim. Sadece Sakarya ve Anadolu'nun yok. Pek çok üniversitenin var şu anda uzaktan eğitimi. Yani Balıkesir'inden tutun pek çoğunun var. Yani neredeyse tümüne yakının desem yanlış olmaz herhalde. Yani yarısının var diyeyim yani. Çoğunun var. Bunlarda başka ne vardı mesela? Anadolu Üniversitesi'nden ben mesela atanmadan önce iş ve meslek danışmanlığı eğitimini almıştım mesela. O hatta devlette bununla alakalı atamalar yapıldı. Bu şekilde bile kursları var arkadaşlar. Aile danışmanlığı kursu var. İşte konkordato eğitmenliği var vesaire vesaire. Yani dolu eğitim var. Bunları da incelemenizi çok çok tavsiye ederim arkadaşlar. Çok müthiş eğitimler var. Kurs anlamında bu şekilde arkadaşlar. Biraz da hemen kısaca üniversitelerin yani bir üst seviyedeki olanlarından bahsetmek istiyorum. İkinci üniversite Atatürk Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi, işte Anadolu Üniversitesi'nin ve İstanbul Üniversitesi'nin açık öğretim fakülteleri var arkadaşlar. Bunları kesinlikle tavsiye ederim. Ben de 2 yıllığını okudum. Neyin? Menkul kıymetler ve sermaye piyasası, yani borsacılığını okudum ben. Siz de işte emlakçılık, işte işletme, iktisat, kamu, tarih, adalet, artık siz hangi alana ilgi duyuyorsanız herhangi birisini ikinci üniversite olarak, yani sınava tekrar girmeden okuyabilirsiniz. Çok tavsiye ederim. Kendinizi geliştirme anlamında çok faydalı. Ben bunu mesela 4 yıllık bir iktisata, kamuya vesaire tamamlamayı düşünüyorum mesela. Okumaya devam sonuna kadar çok seviyoruz. Başka ne yapabilirim hocam? Tezsiz yüksek lisans programları var arkadaşlar. Tezsiz yüksek lisanslar tabii ki ücret olarak bu ikinci üniversiteden biraz daha fazla. Bunlar da tabii ki yani bir üst diploma almış oluyorsunuz ve tez yazmıyorsunuz tabii ki, adı üstünde. Ne gibi programlar var? İşte sağlık hukuku, spor hukuku, dijital medya, Avrupa Birliği gibi pek çok program var ve bildiğim kadarıyla bunlarda ALES şartı aranmıyor pek çoğunda diye biliyorum. Tabii ki ama mali şeyi var.
Bir başka yüksek lisans ve doktora programlarımız var biliyorsunuz arkadaşlar.
Zaten bundan uzun uzadıya bahsetmiştik arkadaşlar videolarımızda.
Şartları nasıl yapılır, öğretmenlikle gider mi tek tek anlattık. Yüksek lisans ve doktorayı ilk defa yapıyorsanız eğer parasız arkadaşlar, ücretsiz, kesinlikle tavsiye ederim. Yüksek lisansta ALES şartı aranıyor, doktora da dil şartı da aranıyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve farklı kurumların ve özellerin de tabii ki kursları var arkadaşlar. Ben üniversite okuduğum esnada mesela İngilizce kursuna gitmiştim, harçlıklarımı biriktirip. İşte bu şekilde siz de hani özel kursları da tabii ki hani takip edebilirsiniz veya bunlardan da sertifikalar alabilirsiniz ama her zaman devlette bunlar geçmeyebilir. Buna dikkat edin. İki tane soru gelmişti bunlarla alakalı. Hocam bana bunların ne faydası var? Tabii ki kendinizi geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Bana bu sorulur mu yani? <laughs> Yani kendinizi geliştirmenin sonu yok. Yani ben sürekli almaya devam ediyorum. Bu pandemi döneminde bile kaç tane uzaktan eğitim aldım. Yani bakın düşünün. Bir taraftan hani bu videolarla uğraşırken bir taraftan da onlarla uğraşıyoruz. Yani hani bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Kendinize bir şeyler katıyorsunuz. İleride hangisi size yarar bilinir mi? Bilinmez yani. Bir proje yarışması olur, bir yarışma olur. Mesela bu sene drone yarışması oldu. Yani insansız hava araçları yarışması yaptı TÜBİTAK mesela. İlk defa liseler arası. Buna katıldık çocuklarla mesela. Yani hani bunlar bilmeseniz yapılacak şeyler mi? Çok fazla değil. Yani ne yaparsanız tabii ki kendinizi süreçte geliştiriyorsunuz. Biz de hiç daha önce İHA yapmadık ama <laughs> ilgi meselesi işte bunlar arkadaşlar. Alın yani. Ne kurs varsa, ne ilginizi çekiyorsa alın. Onun ikinci üniversitesine gidin. Yani ne varsa yapmanızı tavsiye ederim. Dolu dolu yaşayın yani. Başka soru, son sorumuz arkadaşlar. Hangileri ücretli demiş bir arkadaşımız.
Az önce bahsettik zaten.
Zaten bahsettik bunlardan. Özellikle tezsiz yüksek lisans ve ikinci üniversitede de belli bir harç alınıyor ama çok yüksek değil. Ve tabii ki üniversitelerin uzaktan eğitim olan kursları yine ücretli olan sertifikalar arkadaşlar. Bu şekilde bizi dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için, değer verdiğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere yeni videolarımızda. Bay bay.
Görüşmek üzere.